Sizlere Windows bilgisayarınızı hızlandırmanız için üç mükemmel yol göstereceğim. İlk yolumuz başlangıç uygulamalarını kapatmamız gerekiyor. Hemen geliyoruz. Windows tuşumuza basıyoruz. Buradan görev yöneticisine gireceğiz. Görev yöneticisini açıyorum. Sol kısımdan gelip başlangıç uygulamalarına gireceğim. Burada gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda olan uygulamalar var ve bunların arka planda açılıp açılmamasını istediğime göre burada şekillendiriyorum. Buradan mesela Epic Games diyelim ki arka planda açılıyor. Yanında etkinleştirildi yazıyor. Bunun üzerine basıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Devre dışı bırak diyorsunuz. Devre dışı bıraktığınız zaman bu uygulama artık açılmıyor. İkinci yöntemimiz disk temizleme. Windows tuşumuza basıyoruz. Hemen buraya gelip disk temizleme yazacağız. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Buna basıyorum. Hemen menümüz geldi. Buradan gelip sistem dosyalarını temizle diyorsunuz. Eğer bu işlemi otomatik bir şekilde yapmasını istiyorsanız bilgisayarınızın, yani siz temizlemeden bilgisayar temizlesin istiyorsanız ayarlardan hemen buradan sisteme giriyoruz. Sistemden depolamaya gireceğiz. Depolamadan akıllı depolamayı açıyorsunuz. Sizin silmenize gerek kalmıyor. Son yöntemimiz bilgisayarınızdaki virüsleri temizlemek. Bilgisayarınızda eğer virüs varsa bu bilgisayarınızı yavaşlatacaktır. Hemen geliyoruz. Windows artı R'ye basıyoruz. Buradan M R T yazacağız. M R T yazdıktan sonra tamam diyoruz ve buradan bize bir menümüz açılıyor. Buradan evet diyoruz. Açılan menüye sonraki diyorum. Buradan tam taramayı seçeceğiz. Bilgisayarımızdaki bütün dosyaları tarayacak ve eğer virüs varsa temizleyecek. Virüs yoksa zaten sıkıntı yok. Tam tarama diyoruz. Sonraki diyoruz ve şu anda taramaya başlıyor. Bulduğu virüsleri de teker teker silecek. Bu yöntemleri yaparak bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz.